Sekizinci ünitesindeyiz. Ve sayfa kaç demiştik arkadaşlar? doksan, doksan sekiz mi? doksan dokuz mu? doksan dokuz. Hemen metne başlıyoruz. Ene Sabit diye başlıyor. Burada kendini tanıtmış. Ben Sabit. Bakın esteykizu kulle yevmin mubekkiran. Her gün erken uyanıyorum. Eşrabu içiyorum. Fincane kahvetin. Bir fincan kahve. Fi şurfetil menzil. Evin balkonunda şurfe. Ehrucu ilel hadikati. Parka, bahçeye çıkıyorum. Li umarise riyadatel ceryi. Evet, istersen istersen sen gel anlat. Sen anlat gel. Li umarise riyadatel ceryi. Koşu yapmak için. Bakın burada marese riyadatil ceri geldi. Ve a'udu ilel menzil, eve dönüyorum. Ba'de saatin, bir saat sonra li estahimme, duş alıyorum. Ve etenavelu ta'amel futur, ve e, kahvaltı yapmak için, kahvaltı yemek için bir saat sonra eve dönüyorum, duş alıyorum demiş. Evhebu ilel ameli, işe gidiyorum. Fi saati thamineti, saat sekizde. Ve a'udu, dönüyorum. Ba'de zuhri, öğleden sonra. İlel beyti, eve dönüyorum. E'udu ila ile kullanılır. Bunları not alın. Etenavvelul gadae, öğlen yemeği yiyorum. Ma zevceti, eşimle ve evladi, çocuklarımla. Thümme, daha sonra enamu kalilen, azıcık uyuyorum. Fil mesai, akşam ise uşahidu, izliyorum et-tilfazı, televizyonu, ma'a aileti, ailemle. Ev veya ehrucu, çıkıyorum ma'hum, onlarla fi nuzhetin, gezmeye. Ev ya da nezuru, ziyaret ediyoruz ba'dal asdikai, bazı arkadaşlarımızı. Bu ilk metindi, kaydedin.